Merhabalar, hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Nasılsınız YouTube ailem, iyi misiniz? Arkadaşlarım, akrabalarım, İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Beni soracak olursanız çalışıyorum arkadaşlar. Bugün çatal kaşık siliyorum. Bugün barda değilim. Ne iş olursa yapıyoruz işte arkadaşlar.
Samet Bey. Samet Bey.
Her işi yapıyorum arkadaşlar. Nerede eks...
Ahmet dayı sen çağırmadın değil mi? Ben hayatımda Mesut kadar yalancı bir insan görmedim.
Ne iş olursa yapıyoruz arkadaşlar. Nerede iş varsa oraya gidiyoruz.
Ben hayatımda Mesut kadar yalancı bir insan görmedim. Ahmet dayı çağırıyor diyor. Halbuki gel patates çekiyor.
Sizler ne işle uğraşıyorsunuz? Örgüler örüyor musunuz? Yatıp uyuyor musunuz? Vallahi ben hasret kaldım arkadaşlar. Sabah Türk kahvesi yaptım. Saatim gelmiş arkadaşlar. Döktüm geldim. Çok üzüldüm. Akşam da içince uyutmuyor beni. Öyle işte arkadaşlar. Bugünü de ettik çok şükür. Dışarıda bir sis, bir yağmur havası var. Akşam yoğunluğu başladı biraz.
Silahlar yalan.
Ne iş yaparsam ona imreniyorlar. Kaşık çatal siliyor mu? İşim iyi diyorlar. Evet, bugün de salat, çoban salata yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşımız Emine Hanım. Hoş geldin Emine.
Merhabalar. Bu da bizim garsonumuz Kaya Bey.
Merhabalar. Nasılsınız? Bıdı bıdı. Kaya'yı tanıyorlar Emine Hanım, seni tanımıyorlardı. Ee, Emin
Evet, Feleknaz ablamız bugün bize çoban salata yapacak.
yapacak değil.
Yapıyor da.
Merhaba arkadaşlar. İyi günler.
<laughs> Melike'yi tanıyorsunuz zaten arkadaşlar. Böyle harika bir tabak. Bol, ce- bol cevizli sütlaç. Evet, ekmek kadayıflarının şerbetleri yapıldı. Sonra kesim işlemleri yapılacak. Maşallah. Evet arkadaşlar, şu anda Ankara'ya kar yağıyor. Pek hissedilmiyor ama yağıyor. Hava e, bayağı da tutacak gibi. Çok güzel, çok mutluyuz. İnşallah bir metre kar yağar. Ankara'ya kar yağıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ankomel'in terasındayım şu anda arkadaşlar. Evet, mutluyuz. İnşallah yağacak bu kar. Görüyorsunuz. Kar yağıyor arkadaşlar. Çok mutluyuz. Ankara'ya kar yağıyor. İnşallah tutar sabaha kadar bir metre yağar. Evet arkadaşlar, çıktım şimdi. Kar yağıyor. Çok güzel. İşten çıktım saat dokuz. Bugün erkenciyim. Kar yağıyor. Karların altında sizlerle sohbet ede de yolculuk yapalım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Vallahi e, on beş tatilindeyiz arkadaşlar. Oo, çok yoğun çalışıyoruz. E, bugün pazartesi pek yoğun değildik ama yine de yoğunduk, yorulduk.
Ankara şeyi Ankara'da ilk kar yağışı bu sene yağmayacak zannettiydik. İnşallah sabaha kadar. En azından bir karış yağsın değil mi arkadaşlar? İnşallah yağar. E işte arkadaşlar. İki arkadaş çalıştık. Dün ben onda çıktıydım. Bugün de Emine arkadaş onda çıkacak. Şu ışıklar çok güzel parlıyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Always understanding.